Tahran rejimi sahada tek başına kaldı. Karşısında ise kenetlenmiş bir İsrail ve onun arkasında ABD bulunuyor. Savaşın kazananının sadece cephedeki güç değil, diplomasi masasında akılcı davranan taraf olacağını da unutmamak gerekiyor. Batı dünyası İran'ı saldırgan taraf görüyor. BM'de bile Rusya, Çin dışında İran'a güçlü bir destek yok. Bu videoda İran bu savaşı neden kazanamaz? Size kısaca anlatayım. Videoya başlamadan önce yeni kanal olduğum için beni desteklemeniz adına videoyu beğenip kanalıma abone olursanız sizler için daha fazla video hazırlayabilirim. Şimdi gelin olayı size kısaca anlatayım. İran-İsrail savaşının gidişatı, İran'ın uluslararası arenada nedenli yalnız kaldığını acı bir şekilde gösteriyor. Tahran, yıllardır bölgede oluşturduğu direniş ekseni üzerinden caydırıcılık yaratmaya çalışsa da bugün bu ağ büyük ölçüde çökertilmiş durumda. Geçen yılki İsrail-Hamas ve İsrail-Lübnan savaşlarında Hizbullah ağır darbe aldı, lideri Hasan Nasrallah bile suikastla öldürüldü. Suriye'de yıllardır İran'ın en büyük müttefiki olan Esad rejimi 2024 sonunda devrilerek İran'ı stratejik derinlikten mahrum bıraktı. Hamas'ın Gazze'deki lider kadrosu büyük ölçüde imha edildi, hatta bazı Hamas yöneticileri Tahran'da uğradıkları suikastlarla hayatını kaybetti. Irak'taki Şii milis grupları da İsrail'in Irak hava sahasını kullanarak İran'ı vurmasına tepki gösterseler de ülkelerini büyük bir savaşa sürüklememek için doğrudan müdahil olmaktan kaçındılar. Yemen'deki Husiler ise İsrail'e karşı birkaç füze saldırısı yapsalar da coğrafi uzaklık ve askeri yetersizlik nedeniyle savaşın seyrini etkileyecek kapasitede değiller. Kısacası İran, beklediği gibi bu çatışmada müttefiklerinden destek göremedi. Hizbullah ve diğer gruplar büyük oranda kendi dertlerine düşmüş durumdalar, İran'ı savunmak için yeni bir cephe açma niyetinde değiller. Buna karşılık İsrail, ABD ve Batı blokunun fiili desteğini arkasına almış durumda. Washington, diplomatik örtüyü sağladığı gibi İsrail'e gelişmiş silah sistemleri, istihbarat ve hava savunma desteği de veriyor. Avrupa'nın önde gelen ülkeleri de İran'ın nükleer silah edinme ihtimaline karşı İsrail'in önleyici meşru müdafaa tezine anlayışla yaklaşıyorlar. Bu uluslararası güç dengesi İran'ı askeri ve ekonomik bakımdan izole ederek tek başına kalmaya mahkum etti. Sonuç olarak İran neden kaybedecek? 1. Askeri güç dengesi. İran aleyhine dramatik biçimde bozulmuş durumda. Üst düzey komutanlarını, hava savunmasını ve nükleer altyapısını kaybeden İran, teknoloji ve istihbarat üstünlüğü bariz olan bir orduya direniyor. 2. Müttefik desteğinden yoksun. İran'ın yıllarca bölgede biriktirdiği müttefikleri savaşa dahil olmuyor. Tahran rejimi sahada tek başına kaldı. Karşısında ise kenetlenmiş bir İsrail ve onun arkasında ABD bulunuyor. 3. Ekonomik zayıflık. Yaptırımlar altında kırılgan hale gelen İran ekonomisi şimdi de savaşın yıkıcı etkisiyle sarsılıyor. Petrol ve gaz tesislerinin vurulması ülkenin gelir ve enerji kaynaklarını tehdit ediyor. Uzun soluklu bir savaşı finanse etmekte İran zorlanacak. 4. Diplomatik izolasyon. Küresel kamuoyunun önemli bir kısmı Batı dünyası İran'ı saldırgan taraf görüyor. BM'de bile Rusya, Çin dışında İran'a güçlü bir destek yok. Bu da savaşın gidişatını değiştirebilecek uluslararası baskı ve arabuluculuk mekanizmalarını kısıtlıyor. Son olarak halk desteği ve moral.
İran halkı yoğun propaganda ile direnmeye çağrılsa da şehirlerin bombalanması ve ekonomik sıkıntılar uzun vadede halka bezginlik aşılayabilir. İsrail tarafı ise haklı bir savunma savaşı yürüttüğüne inanarak daha yüksek moralle hareket ediyor. Tüm bu faktörler bir araya geldiğinde İran'ın tek başına bir süper güç destekli ülkeye karşı bu savaşı kazanmasının son derece düşük bir ihtimal olduğu ortaya çıkıyor. Nitekim İran yönetimi de askeri alanda sonuç alamayacağını görmüş olmalı ki şimdiden arabulucular yoluyla ateşkes ve taviz arayışına girmiş durumda. Sonuç olarak İran tek başına kaldığı bu savaşta yenilmeye mahkum görünüyor. Aksi ancak beklenmedik bir dış müdahale ya da mucizevi bir iç gelişme ile mümkün olabilirdi. İran, tarihinin en zorlu sınavlarından birini verirken savaşın kazananının sadece cephedeki güç değil, diplomasi masasında akılcı davranan taraf olacağını da unutmamak gerekiyor. Bu noktada İsrail, dünya desteğini almış şekilde kararlılıkla ilerlerken, İran ise tek başına yıpranmış ve köşeye sıkışmış halde kaçınılmaz bir mağlubiyete doğru sürükleniyor. Evet, kısaca sizlere İran devletinin neden kazanamayacağını anlatmak istedim. Siz de düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.